1 Haziran 1972 doğumluyum ben. Gençliğimde sinema ve televizyon üzerine bir hayalim yoktu açıkçası. Gazetecilik vardı, akademi vardı, işte psikoloji, tarih gibi alanlar vardı. Ama sonra koşullar aslında hayal etmediğim bir şekilde beni televizyon sektörüne getirdi. İlk özel televizyon Türkiye'de 1989 yılında kurulmuştu. 94 yılında ben özel bir şirkette asistan olarak başladım. Aslında muhabirlik yapmaya başlamıştım. O dönemlerde reality show'lar çok popülerdi. Devriye vardı, Böyle Gitmez vardı. Devriye'de hem reji asistanlığı yaptım, hem prodüksiyon asistanlığı yaptım. Bildiğim bir dünya değildi. O zaman kaç yaşındaydım? 21-22 yaşlarındaydım. Televizyon sektörü de herkes için çok yeniydi. TRT vardı sadece. İlk muhabirlikle başladım, polis muhabirliği ve reality show'daki reji asistanlığı. Sonraki süreçte TRT'nin yapımcılarından İlksen Fırat, ben de emeği çok fazladır. İlksen ablayla yollarımız kesişti. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Benim için İlksen Fırat'la tanışmış olmak büyük bir şanstı. Özellikle o gençliğimin ilk yıllarında kendisi son derece profesyonel, işini iyi yapan, iyi bir insandı. Daha sonra reality show'lardan dramaya geçtim. İlk çalıştığım iş 4 yıl sürdü asistanlığı. Daha sonraki dönemde Kaygısızlar'dı ilk yaptığım iş. 3 yıl kadar sürdü. Leman grubu yazıyordu. Gani Müjde, Erdil Yaşaroğlu gibi isimler vardı. Birol Güven gibi isimler vardı. Şimdi hepsi kendi alanında zaten son derece başarılı marka olmuş isimler. Çekerken de güldüğümüz bir işti ki mizahı da özel olarak severim. İlgilendiğim bir alandı. Kaygısızlarla beraber drama sürecim başladı. O süreçte ben dediğim gibi herkesle beraber öğrendik aslında televizyonculuğu. Çünkü Türkiye'de çok yeni bir alandı. Ekip de çok şu anki kadrolara göre çok daha azdı. Şu an 80-90 kişi teknik personel var. O dönem hatırlıyorum Kaygısızlar'da ve Kara Melek'te. Kaygısızlar'dan sonraki işim Kara Melek Ateş Dansı'ydı. O işlerde yapım koordinatörüydüm. 27 kişi, 25 kişi, 30 kişi falandı teknik ekip. Süreç böyle devam etti. 1994'ten beri sektördeki muhtelif firmalarda çalıştım. Şu an arka sokaklardayım. 623. hafta. Uygulayıcı yapımcı şirketin sahadaki temsilcisi, icra makamı, işin sağlıklı bir şekilde yürümesini sağlayan, senaryonun en uygun şekilde realize edilmesini sağlayan, hem bütçesel anlamda yani hem işin ekonomik boyutu var hem de işin estetik boyutu var. Bütün bunları göz önünde bulundurarak ortaya ideal, izleyicinin ilgi göstereceği bir iş çıkarmayı sağlayan kişi. İşlerinden en önemlisi bu bence. Senaryoyu hayata nasıl geçiririz ve en ekonomik koşullarda nasıl geçirebiliriz? En ideal koşullarda ve ortaya da iyi bir iş nasıl çıkarabiliriz? En genel ve temel işlevi bu.
Kendi kişisel kanaatimi söyleyeyim. Güncel olması çok önemli. Hayatın içinde olması çok önemli. Güncel konular işleniyor. Tabii ki bir ekip işi. Senaristi, yönetmeni, yapımcısı, oyuncuları. Bütün bu parçaların doğru zamanda, doğru yerde olması gerekiyor bir öyküde, bir hikayede. Arka Sokaklar bunu başardı. Ayrıca ben dizinin yönetmeni, Arka Sokaklar'ın yönetmeni Orhan Oğuz. Özellikle isim vererek söylüyorum çünkü gerçekten içimde olan şeyler bunlar. Belki birilerinin işine de yarayabilir bu bilgiler. Ben Orhan abinin reji aklını, rejisini o noktada çok başarılı buluyorum ve de seviyorum. Arka Sokaklar özelinde özellikle. İzleyicinin neye nasıl ilgi göstereceğini, bir kısmı bu bilgilerin bir kısmına doğal olarak kitaplarda ulaşılamaz bu bilgilere. Sezgiye giriyor, yönetmenin zekasına, sezgisine giren bir alan. O noktada doğru kararlar alındığını biliyorum. Doğru aktarılıyor. Diğer taraftan bizim bir anlatım dilimiz var. 6 tane kamera, 2 ekip çalışıyor. Herkesin de emeği var işimizde. Kamera aktüel, omuzda, ayak kullanılmıyor, tripod kullanılmıyor. İşte 90'lı yıllardaki o polis kameraları vardı reality show'larda. Bu hikayeyi daha hareketli, daha cazip, daha ilgi çekici hale getiriyor. Seyirci ekranın karşısında sıkılmıyor. Akıcı bir öykünüz, akıcı, iyi bir öykü, akıcı bir dille, kamera hareketiyle anlatıldığında izleyici de sanıyorum buna ilgi gösteriyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, her şeyin mükemmel olmadığını da biliyoruz. İçinde bulunduğumuz şartların farkında olarak, kendi gerçeğimizin de farkında olarak. Çünkü bir ticari bir iş yapılıyor nihayetinde. Veriler ve dengeler var, onların gözetilmesi ve korunması gerekiyor. Bütün bunlar hesaplanarak yapılıyor. Tabii her şey o noktada gerçekten mükemmel değil. Kısa bir sürede ideal olan estetik bir iş açığa çıkarmanız gerekiyor, bekleniliyor. Çünkü izleyici ya da seyirci kameranın arkasında ne yaşadığınızda çok ilgilenmez. Gerçekçi bir yaklaşım da değil aynı zamanda. Çünkü en nihayetinde ortaya çıkan işle varlığınızı devam ettirebilirsiniz. Bizim başarımız sanıyorum az önce bahsettiğim gerçeklere dayanıyor. Şimdi temel mesele tabii Orhan abinin, yani bir yönetmenden bağımsız zaten düşünülemez. Ben ilk geldiğimde de Orhan Bey'in rejisini, hatta yüzüne değil arkasından bir şey de söylemiştim. Ben teknik ekibin starının Orhan Oğuz olduğunu düşünüyorum demiştim bir toplantıda. Ki hala öyle olduğunu düşünüyorum. Yeşilçam pratiği zorluklar sizi zenginleştiriyor. Pratik çözümler bulmaya itiyor. Şimdi bazı arkadaşlar Yeşilçam'la ilgili de eleştirilerde bulunuyorlardı ama çok küçük ekiple, küçük bir bütçeyle, sınırlı sayıda filmle iş yapabilme becerisi çok herkesin yapabileceği bir şey değil. Bunlar da yabana atılacak şeyler değil. Bizim insanımızda bu potansiyel var, bu beceri var, bu yetenek var. Mevcut koşullarda daha iyisi yapılabilir mi? Yapılabilir. Evrensel işler yapılabilir mi? Yapılabilir. Bizde bu potansiyel var.
Yani bizim son derece güçlü hikayelerimiz var. Hatta Orhan abiyi sordunuz ama Orhan abiyi anlattım, başka bir şey söyleyeyim. Mesela Suudi Arabistan Kraliçesi setimizi ziyarete gelmişti. Kaç yıl oldu hatırlamıyorum. 8-10 yıl olmuştu. Yanında 3 tane prenses, çocukları ve kendisi. Onları ağırladık. Düşünün, Suudi Arabistan toplumunu düşünün. O toplumda bile anlattığımız hikaye, İstanbul'un sokaklarında geçtiği varsayılan hikayeler ilgi çekiyor. Mesela Güney Amerika'da sadece bizim dizi değil, bizim arka sokaklarda izleniyor. Türk dizilerinden etkilenip işte çocuklarına isimler veren, Türk isimleri veren aileler var. Bunlar zaten şeyde var, sosyal medyada vesaire var. Bu aslında bizim üzerinde oturduğumuz servetin büyüklüğünü gösteriyor. Dediğim gibi ben hani Türk edebiyatı özelinde eğer daha uygun şartlar sağlanırsa daha iyi diziler ve filmler yapılabileceği ya ve yapabileceğimiz kanaatindeyim. Birçok boyutu var tabii ki bu yurt dışı ile olan şeyin. Bir kere Türk insanı bu işin altından kalktı. İşte dünyada belli merkezler var. Diyelim ki işte en tepede bir endüstri olan Hollywood'u hepimiz biliyoruz. Tam onlarla ciddi bir fark var aramızda belki iş yapma açısından ama aynı bütçelerle iş yapmıyoruz zaten. Pazarımız aynı değil. Diğer taraftan Türk insanın pratik zekası. Ben mesleğe girdiğim dönemlerde bir ayağı bu işin Yeşilçam'a dayanıyordu. Daha sonra televizyon sektörü Yeşilçam'ın kendine göre kurduğu bir dil vardı mevcut koşullarda. Televizyon başka bir dil inşa etti. Şu an başka koşullarda başka bir dil ve dizi, film ya da sinema kültürü inşa ediliyor. Şartlar kendi gerçeğini inşa ediyor ve dayatıyor. Ben başarılı olduğumuzu da düşünüyorum. Niye? Çünkü son derece pratik, çözüme yönelik ve çözüm odaklı bir akıl açığa çıktı, bir deneyim açığa çıktı. Aynı zamanda bu beraberinde doğal olarak şey getiriyor. Maliyet açısından son derece avantajlı ve ekonomik bir noktaya getiriyor insanları, firmaları, iş yapmak isteyen insanları. Bunlar ciddi bizim açımızdan avantaj. Diğer taraftan taklit olan işlere çok sempatiyle baktığımı söyleyemeyeceğim. Ama özgün olan hikayelerde hepimiz biliyoruz. Aslında Türk insanı ve Türk kültürü çok böyle yabana atılacak bir kültürde olmadığını düşünüyorum. Dominant olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şahsi kanaatim. Bizim güzel hikayelerimiz var bu coğrafyada. Binlerce olay yaşanmış. Binlerce insanın hikayesi var, öyküsü var. Savaşlar var, aşklar var, nefretler var, acılar var. Bizim çok güçlü bir hikayemiz var. Bunu anlatabilecek duruma gelmemiz elbette <clears throat> bir zamana ihtiyacımız vardı. Ama şu an bu işi becerebilen insanlar var. Duygusal açıdan da son derece zengin. İşte Güney Amerika'da yaşayan, Uruguay'da örnekler var. Dünyanın muhtelif yerlerindeki insanların ilgisini çekebilecek şekilde hikayelerimiz var. Ve bu hikayeleri anlatabilecek bir tecrübemiz, bilgimiz, birikimimiz, deneyimimiz var. Oluştu, oluşuyor. Bunların hepsi bir avantaj. Ekonomik koşullar Onlar da etkili mi? Evet etkili. Ama her şeye rağmen yine de bütünüyle ekonomiyle de ilgili olduğu kanaatinde değilim. Çünkü ne kadar ucuz olursa olsun dünyanın muhtelif yerlerinde yapılan başka işler de var. Mesela Bollywood örneği var. Bizim kadar etkili değil. Ben dediğim gibi Türk kültürünün dominant olduğunu düşünüyorum ve kültür ihracının da diziler eliyle dünyaya kültür ihraç ettiğimizi de görüyorum, biliyorum. Yani şu an tabii kameraya konuşmak çok kolay değil. Zihnimde olan birçok şeyi unutabilirim. Sadece ilk aklıma gelenleri söylemeye gayret ediyorum. Şu an iyi insanlar var, başarılı insanlar var, güzel insanlar var. Ben bazı öykülerimizin dünya standartlarında olduğunu biliyorum. Kaldı ki Türk edebiyatı da öyle yabana atılacak bir edebiyat değil. Yani bu tabii büyük bir savaş, büyük bir kavga. Elbette ki rakipler sizin iyiliğinizi görmek istemeyeceklerdir. Ama Türk edebiyatı da, yani bizim yazarlarımız, ozanlarımız, şairlerimiz, içinde bulunduğumuz, taşıdığımız kültür, bu kültürün kodları, yani bence hani Hollywood'un endüstri olmasının da ötesinde bunlarla baş edebilecek yeteneğe ve potansiyele sahip olduğunu biliyorum. Görüyorum ki kendim de özel olarak biraz hani okumaya meraklı birisi olarak söyleyeyim. Bizde daha işlenmiş birçok konu var. Evet, şunu söyleyeyim. Hepimizin son dönemlerde şahit olduğu bazı şeyler var sosyal medyada. Özellikle Z kuşağı denilen ya da işaret edilen kuşağın hayatın çok zor olduğu ya da Türkiye simülasyonunun çok zor olduğuna dair böyle bu tür iddialar var. Evet zor. Her şey mükemmel değil. Yapılacak iş de var. Söylenecek söz de var. Ancak hayat hiçbir zaman çok kolay değildi. Ben sektöre girdiğim zaman da çok kolay değildi. Çok ciddi problemler vardı. Zaten insan merkezli bir işin kolay olmasını bekleyemezsiniz. Çünkü işin içinde egolar var, benlikler var. Bunların da kontrol altında tutulup idare edilip yönetilebilmesi, idare edilebilmesi gerekiyor. Çok çalışmadan pes etmek yok. Pes etmemeleri gerekir. Hiçbir şey çok kolay değil. Kesinlikle yapılan işe aslında hangi meslekte olursa olsun odaklanılması gerekiyor. Başarı çok kolay değil. Zirvede çok fazla insana yer yok. Öyle olmayacak. Ham hayaller peşinde kimse koşmasın. Fatma Girik'le ilgili ben bir şey söylemek istiyorum. Fatma ablayı örnek vermek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Fatma Girik'le çalıştığım dönemlerde Fatma Hanım'a seti 9 verdiğimizde Fatma Girik 8.30'da benimle beraber sette olurdu. Ben de sette erken olmayı seven birisiyim ki işe daha rahat adapte olayım, motive olayım, notlarıma bakayım diye düşünüyorum. Fatma Girik yatağından kalkıp uykusundan ferar edip geldiği dönemlerde ekonomik durumu da, kendi kişisel durumu da, kariyeri de çok iyiydi, zirvedeydi. Keza Kadir İnanır öyleydi. Kendisine verilen saatlere, iş disiplinine, iş programına uyan insanlardı. İş disiplini bu noktada kesinlikle çok önemli. Odaklanma, motivasyon, işe sahip çıkma. Başarı çok kolay değil ama uzakta da değil. İnsan çabaladıktan sonra emek ve alın teri insanın sahip olabileceği en değerli iki vasıf ya da özellik. Bunlar genç arkadaşları hayatın hangi alanında olursa olsun bir noktaya getirecektir. Ama bugünden yarına olabilecek bir şey değil. Ayrıca şunu da söylemem gerekiyor. Aslında Zorluğun ve yokluğun içinde dehşet bir eğitim, bilgi, birikim gibi veriler saklı. Sanıyorum Jung'un sözüydü. Acı olmadan bilinç olmaz diyordu. Çalışmadan, terlemeden, emek harcamadan hayatın hiçbir alanında hiçbir şekilde başarılı olamazsınız. Son olarak bunu söyleyeyim.